Futbol Meydanı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Samsunspor Süper Kupa yarı final mücadelesiyle karşınızdayız. Maç içerisindeki tepkilerimizi sizlerle paylaşacağız. Bugün Hüseyin kardeşimden ayrıyeten İsmet Can Karaman ve Ekrem Oruç bizlerle. Bugün misafirimiz. İsmet'ten başlayalım. Sence maç skoru ne olur? Maç nasıl biter?
Abi maç skoru 3-1 Fener alır ya.
3-1 Fener, bir Beşiktaşlı olarak. Ekrem?
3-2 Fenerbahçe.
Fenerbahçe tabii ki zaten.
3-2 Fener diyor. Ben zaten 4-0 Fenerbahçe kazanacak diye düşünüyorum. Hüseyin kardeşim.
Abi.
Evet, benim yorumum şu şekilde olacak. Samsunspor'un en önemli kanat oyuncusunu transfer eden Fenerbahçe bence bütün kozları eline almış durumda. Bence en az 2-3 farklı bir maç skoru elde edecek. Fenerbahçe maçı çok rahat kazanacak diyorum. Başka diyeceğim bir şey yok.
Hakem hatasız, sakatlıksız, bol pozisyonlu futbol şölenine inşallah hep beraber sizlerleyiz.
Semedo mu Musaba mı? Semedo bence.
Şimdi gol geldi.
Hadi oğlum yap vur! Çevir! Vur! Vur oğlum Kerem gol! Gol Kerem!
30 milyonluk çöp gol attı.
30 milyonluk çöp boğazı gol attı. Gol! Kerem Aktürkoğlu!
Evet arkadaşlar.
Musaba'ya dua edin oğlum.
Harry Potter gol sevinci geldi.
Musaba mı yaptılar size? Her zamanki gibi eşek var ya bir tane bak.
Çok rahat.
Bizim forvet olacak eşek Duran emmim.
Çok rahat, çok rahat bir
Offside olabilir, offside
Bak bak bak.
değil.
olabilir.
Değil.
Bak Duran emmim yine kaydı eşek.
Offside olabilir.
Allah senin cezanı vermesin ya.
Bence offside değil. Çok temiz bir gol. Tebrik ederim. Yani
Offside olabilir ya.
gol Musaba'ya yazar tabii ki de.
Bence de.
Orada büyük çabası.
Aha.
At oğlum araya Musamba.
Vur lan.
Vur Musamba!
Vur lan.
Musamba! Musamba!
Ah ah.
Yapma be oğlum.
Ah.
Taraftarı coşturuyor Musamba.
Bravo lan.
Samsun karşısında ilk maçında.
Ne yaptın orada ya? Gol mü?
Oy!
Uf!
Ah ah.
Lan köşe sesli gol ha!
Oy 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 oy.
Sen ne yaptın öyle ya?
Aslan ya.
Ya. Hadi oğlum!
Asensio.
Gol!
Asensio.
Evet arkadaşlar, ilk yarı Fenerbahçe Samsunspor karşılaşmasında Fenerbahçe'nin 1-0'lık üstünlüğüyle kapanıyor. Bence açık ara Fenerbahçe maçı şu an domine etmiş durumda. 10 numara 5 yıldız. İkinci yarı içinde en az artı 2 gol yazıyorum. Evet arkadaşlar, sizler ne düşünüyorsunuz?
Maçın böyle olacağını biliyorduk zaten de. 3-4 gol daha bekliyorum ben Fener'imizden. Cumartesi günü için hazırlandık biz. Cumartesi günü derbicik yapacağız.
Allah izin verirse <laughs> Tedesco'muz Duran emmimle Kerem ayaksızını çıkarırsa 5 değil 10 da atar.
İkinci yarı görüşmek üzere.
Futbol Meydanı kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Samsunspor Fenerbahçe maçı ilk yarı 1-0 önde kapattı Fenerbahçe. İkinci yarıya birazdan başlayacağız. Evet arkadaşlar, ikinci yarı için bir tahmininiz var mı? Kardeşim.
Ben 3-2'den devam ediyorum.
Benim dediğim gibi 3-1 abi.
Artı 2 daha yazıyorum ben de Fenerbahçe'ye 3-0 biteceğini düşünüyorum. Haydi maça gidiyoruz.
Musaba çek de bir vur oğlum. Musaba çek de bir vur.
Oo.
Gol! Jhon Duran! Musaba ikinci asist. Duran emmi.
Ne var oğlum bu sakat gibi?
Alo. Duran emmi isminde birisi geldi.
Helal olsun ya. Musaba valla ilk maçında gösterdi kendini. Bir de eski takımına karşı harika bence.
Duran emmi geldi değil kızım.
İlk maçta ben sevinmezdim yani.
Musaba ikinci asistini yaptı.
He.
Gol.
Of!
Oy oy oy
Of of
Az
oy oy oy
of!
az kalsın
Of of of!
oy.
kaçırdı.
Tamamdır baba.
Oh.
Çok güzel oldu.
Skriniar mı attı?
Yiğit Efe attı galiba.
Yiğit Efe mi attı?
Oo süper baba. Harika bir kafa golü. Ne diyoruz?
Baba Fenerbahçe sallıyor Samsun.
Ne diyoruz cumartesi günü için?
Sallıyor baba.
Geliyor mu derbi maçı?
Var ya 3'ü tutturduk da 2'yi bilmiyorum.
Geliyor. Garanti artık.
Offside.
Skriniar attı gol. Diğeri offside'de değil arkadan gelen. Yiğit Efe attı golü. Bak Skriniar'a bak bak. Bakayım. Ana Oosterwolde'nin arkası. Skriniar'ın arkasındaki.
Offside. Offside.
Skriniar'ın arkasındaki ben Samuel zannettim. O yüzden değil dedim. Offside doğru. Offside kararı doğru aynen.
Şimdi Szymański
Hadi oğlum.
Szymański! Yapma be oğlum. Son anda kayarak topa müdahale etti de.
Olmadı. Olmadı.
Yapma be oğlum.
Direğe yaladı geçti ya. Aa.
Bravo oğlum. Aferin Fener. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Samsun mücadelesinin sonuna geldik. Cumartesi günkü olan Süper Kupa finalinde Galatasaray Fenerbahçe derbisi izleyeceğiz. Umarız hakem hatasız, sakatlıksız güzel bir derbi izleriz. Cumartesi günkü maçta görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
2-0 mağlup ederek.